Anlamadım. Ne demek o şimdi?
Bundan sonra beni aramıyorsun. Mesaj da atmıyorsun. Hele hele babamın yanında hiçbir şekilde hiçbir şey belli etmiyorsun. Tamam mı? Öyle bakışmalar makışmalar hepsi bitti.
Bitti derken?
Yani bundan sonra görüşmüyoruz.
Ya tamam da niye şimdi?
Çünkü ben öyle istiyorum. Tamam.
Ne oluyor? Niye durdun?
Kızım sen anlamıyor musun? Ha? Bitti diyorum, bitti. Bundan sonra yan yana dahi durmayacağız. İn şimdi arabadan. Kerem Sayer, sen tam bir sen tam bir... Selam.
Selam, ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi benden de. Ya bir şey diyeceğim. İşin yoksa görüşelim mi? Yani seninle konuşmak istediğim bir şeyler var.
Tabii, buluşalım. Akşam uygun musun? Yani bir yedi gibi falan.
Uygun. O zaman yer için ben seni ararım tekrar.
Tamam, uyar bana.
Tamam. Tamam, görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Kiminle konuşuyordun? Hiç. Babamla konuşuyordum. Akşam geç gelecekmiş de ona haber veriyor. Selam.
Selam.
Çok bekletmedim umarım.
Yo, yeni geldim sayılır ben de. Aç mısın? Yemek yiyelim mi?
Yok. Yani benim fazla zamanım yok zaten.
Ha. Buluşalım deyince ben de
Sana bir şey söylemem gerekiyor.
dinliyorum.
Bana bir hacker lazım.
Hacker lazım sana.
Hani şu şifre kıran var ya böyle, onlarla uğraşan insanlar.
Onu anladım da yani niye lazım?
Boş ver onu. Sen bana yardım edecek misin?
Bu mesele Kerem'le mi ilgili acaba?
Yok canım. Yani Kerem'le bir ilgisi yok. Aramız gayet iyi onunla.
Yalnız ben aranızın nasıl olduğunu sormadım.
Yardım edecek misin, etmeyecek misin?
Tamam. Sakin ol. Hallederiz. Hı. elli altı, elli sekiz. Tamam Lebo. Tamam yazdım. Hadi bay bay. Ah. Ama bana önce doğruyu söyleyeceksin. Benden niye böyle bir şey istedin?
Ya söyledim işte. Arkadaşıma gerekiyor diye.
Melis. Sen bir arkadaşın için benimle görüşmezsin, buluşmazsın. Hiç birbirimizi kandırmayalım. Neden?
Tamam, anladım ben seni. Ben kendim hallederim.
Otur. Otur hadi. Sana numarayı vereceğim. Otur. Ama benimle yemeğe çıkacaksın.
Hayatta olmaz.
Bir dakika. Sadece bir yemek. Yarın akşam hiç Kerem'den falan konuşmayacağız. Başka konular konuşacağız. Hiç canını da sıkmayacağım. Yemek yiyeceğiz. Sohbet.
Tamam, peki. Ama kimse bilmeyecek.
Kesinlikle.
Alayım numarayı. Buraya gelmedim ben. Böyle bir konuşma falan yapmadık.
Tamam, tamam merak etme. Kerem'e söylemeyeceğim.
Ya Kerem'le bir ilgisi yok diyorum sana, anlamıyor musun?
Tamam canım. Sakin ol. Sen öyle diyorsan öyledir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.